AKP-MHP iktidarı bir karabasan gibi halkımızın üstüne çökmüştür. İktidarı elinde tutmak için her türlü kirli siyasete başvurmaktadır. Türkiye uyuşturucu baronları, siyasi suikast failleri, mafya ve çeteler için adeta cennete çevrilmiş, ekmeğini alın teriyle kazananların yaşamı ise cehenneme döndürülmüştür. Pazar, market yangın yeridir, faturalar el yakmaktadır. Yeni ekonomik model ile yeni sömürü politikalarına imza attınız. Kur korumalı mevduat sistemi ile bankalarda servetler korunurken, döviz yükselirken pazarda enflasyon canavarını azdırdıkça azdırdınız. Enflasyon en acımasız soygundur. Yoksuldan aldınız, zengine verdiniz. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK'i sarayın hesap makinesi yaptınız. TÜİK üstünden ücretlere yapılacak zamları dizayn ettiniz. Asgari ücret sözde enflasyona göre belirlenmiştir. Hele memura verilecek zam ise tam bir maskaralık olmuştur. Ne diyor kamu emekçileri? Onlara kulak vermek gerek. TÜİK şaşırmış, maaşları aşırmış. O kadar algı, o kadar müjde, o kadar şakşak ama kamu emekçileri gerçekleri ifade ediyor. TÜİK şaşırmış, maaşları aşırmıştır. Hakikat bu olmuştur. TÜİK'e sarayın verdiği görev maaşları aşırma görevi olmuştur. ENAG Enflasyon Araştırma Grubu gerçek enflasyon verilerini açıklıyor. ENAG verilerine göre yıllık enflasyon %137,5. Yani gerçek enflasyon TÜİK enflasyonu değerinin neredeyse iki katıdır. Yani emekçiye yapılan zamlar müjde değil, devede kulaktır. Öte yandan asgari ücrete 3 kuruş zam yaptınız diye sermayeye vermediğiniz destek kalmadı. Asgari ücret zaten gerçek enflasyonun kat be kat altında belirlendi. Patronlar neden şikayetçidir ki? Asgari ücret zaten ortalama ücret olmuştur. İşçiler iş cinayetleri, meslek hastalıklarına mahkum edilerek kölece çalıştırılıyor. Desteklenmesi gereken patron mudur, işçi midir burada? Ekonomik kriz sermayedarı mı vurdu yoksa patronları mı? Patronlar saraydakine ayak uydurarak yüzen saraylarda yaşamak zorundalar mı? Sayın vekiller, minnet duymamız gereken birileri varsa onlar sermayedarlar değil, ekmeğini alın teriyle kazanan emekçiler olmalıdır. Bu kanun maddesi işçiden kesen sermayeye peşkeş çeken zihniyet tarafından getirildi.
Ve işverene asgari ücret desteği kapsamında her işçi için 400 lira işsizlik fonundan karşılanmak istenilen rakam işçiye verilmesi gereken rakamdır. Ne hakla işsizlik fonundan patrona veriyorsunuz diye sormak istiyorum. Yerin 460 metre altında çalışan işçi dahi işsizlik fonundan geri geliyor, yararlanamıyor. Sermaye sahipleri ise kolay kazancın peşinde ve iktidara yakınlıklarını kullanarak da bu fonlara kolayca erişebiliyor. Sermayeye onca destek veriliyor. Yine de işsizliğin en çok olduğu ülkeler arasındayız. TÜİK verilerine göre dahi Türkiye'de 8 milyon işsiz bulunuyor. Hangi teşvikiniz işsizlik sorununu çözdü ki bu teşvik de çözsün? İşsizliğin bu kadar yüksek olması emekçinin suçu değil, tam tersine Erdoğan'ın ekonomi politikalarının sonucudur. Sebep Erdoğan'dır, sonuç işsizliktir. Bu teşviki önümüze getireceğinize önce OECD ülkelerinde istihdam %80'lere dayanmışken bizde neden %50'ye yapışıp kaldı? Önce sizin bunu bize açıklamanız gerekiyor. Kadınlara ayrımcı politikalar izlediniz. Kadının yeri evidir dediniz. En iyi kariyer anneliktir gibi hurafelerle kadın üstündeki erkek egemenliğini pekiştirerek kadın emeğini ucuz ve güvencesiz, hatta evlerde karşılıksız emek olarak sömürmeyi tatlı bir kazanç saydınız. Kadın işsizliğini de kadınların iyi işlere erişememe sorununu da 20 yıldır çözemiyorsunuz. Sermayeye teşvik vermeye geldiğinizde işsizlik fonuna el atmaktan geri durmuyorsunuz. Kadınlar için neden işsizlik fonunu kullanmadığınızı size soruyorum. Kadın işsizliğini çözmek bakım emeğini kamu hizmeti olarak sunmaktan geçer. Gelin kamu kreşleri, kamu bakım merkezleri açalım dediğimizde hemen bize kaynak nerede diye soruyorsunuz. Kaynak işte burada. Patronlara işsizin parasını vererek istihdam bekleyen siz mi hayalcisiniz, biz mi hayalciyiz? İşsizlik fonuna erişim kasıtlı olarak işsizlere zorlaştırılmaktadır. İşsizlik fonu patronlara peşkeş çekilmektedir. AKP sermaye sevici bir parti olduğunu her fırsatta ortaya koymaktan çekinmemektedir. Bu sermaye sevici partiden bu halkı kurtaracak ve Türkiye'de emekten yana, barıştan yana bir yeni Türkiye yaratacak.